İl Genel Meclisi'nin Ağustos ayı toplantılarının bugünkü oturumu komisyon raporlarının sunumuyla geçti. Mehmet Geçmiş Başkanlığı'nda yapılan toplantıda ilk olarak Turizm Komisyonu'nun raporu görüşüldü. Komisyon Başkanı Erol Açık tarafından sunulan raporda mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait olan Hıdırbaba Türbesi yirmi beş yıllığına Kültür ve Turizm Bakanlığı'na tahsis edildi.
Mülkiyeti Edirne İl Özel İdaresi'ne ait Edirne İli Merkez Hıdırlık Mahallesi bin yüz otuz iki ada on beş parselde kayıtlı bin yedi yüz yetmiş dokuz nokta kırk sekiz metrekare yüz ölçümlü Hıdır Baba Türbesi vasıflı taşınmazın Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yirmi beş yıl süreyle tahsis edilmesine beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin D bendi ve beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim Kontrol Kanunu'nun kırk yedinci maddesi gereği komisyonumuzca karar verilmiştir.
İdari ve Mali İşler Komisyonu Başkanı Necmi Sınır tarafından sunulan raporda bu yıl İŞKUR tarafından İl Özel İdare'de kaç işçinin tahsis edildiği soruldu. Rapora göre İl Özel İdaresi'nin İşkur'dan yetmiş beş işçi talep ettiği, görev sürelerinin ise altı ay olduğu belirtildi.
Edirne merkezde elli dokuz kişi, Keşan'da on kişi, Uzunköprü'de beş kişi İŞKUR aracılığıyla işe alınmıştır.
İşkur'dan işçi istihdamları daha sonra meclis üyeleri tarafından tartışmaya açıldı. Bazı meclis üyeleri İşkur'dan işe alımlarda torpil olduğunu, verilen listeye göre işçi alımları gerçekleştirildiğini öne sürdü. İşe alımlarda torpil olup olmadığı meclis üyeleri arasında bir süre tartışıldı.
Üç kişi verdim ben partiye alan.
A, illa A parti mi olması lazım yani? Biraz adalet lazım yani.
Kaymakamlar uyuyor mu peki bu listelere?
Uyuyor evet. Aynen vallahi olacak.
Uymazlar ya. Yani belki bir ikisine rica uyarlar ama.
Ya bak ben üç kişiye referans olduk.
İl Genel Meclisi'nde sunulan son raporsa İl Özel İdaresi Spor Kulübü'ne yardım konusu oldu. Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı Mehmet Ali Yetim tarafından sunulan raporda İl Özel İdaresi'nin kanuni yönden spor kulüplerine herhangi bir yardımda bulunma olasılığı olmadığı, bu konuda bütçeden bir kaynak aktarılmadığı belirtildi. Raporda ayrıca özel idare bünyesindeki spor kulübünün devam etmesi halinde maddi yönden desteklenmesi gerektiği ifade edildi.
Bu iki kurumda var. Bir genel sekreterin temsil ağırlama bütçesinde, bir de Sayın Valimizin temsil ağırlama ayrılan ödeneğinde. Sayın Valimizin takdirlerindedir ama bugüne kadar hepiniz de biliyorsunuz denetim komisyon raporlarında bu belli. Genel sekretere ayırdığımız olan miktarın, miktarını söylemek istemiyorum, şu ana kadar temsil ağırlamada hiç kullanılmadı. Hatta kendi de hiç kullanmıyor bu ödeneği. Yıl sonu tenkis ediyoruz. Biz her yıl ayırıyoruz. Bu gibi şeylerde artık genel sekreterimiz de Edirne'nin tanıtımına katkı veren sporculara, derneklere, folklora, işte dışarıda ödül almış gibi şeylere de yardımda bulunması tavsiye ederiz diyorum. Bu konuyla ilgili inşallah bunlar da bunların arkasında dururlar diyorum.
Fark etmez böyle.